BorsaExpress'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz yirmi üç Ocak Perşembe günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte roket olabilecek hisselerden bahsedeceğiz. dört tane hisse senedi belirledim. Bu hisseleri bu videoda inceleyeceğiz. Tabii ki de hisseleri incelemeden önce BIST yüz teknik analizi yapmak istiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, BIST yüz endeksi bugün yüzde sıfır virgül sıfır yedilik artışla yedi liralık otuz dokuz kuruşluk artışla on bin yüz on iki seviyesine geldi. Geçen haftalarda videolarda çektiğimde endeksimiz dokuz bin dokuz yüzlerde iken, dokuz bin sekiz yüz küsürlerde iken hatırlarsanız ben demiştim ki dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz desteğimiz, e, diren, şey, pardon, direncimiz destek haline geldi. Yani bu direnç kırıldı, destek oldu. Dolayısıyla on bin yüz on bir seviyelerine gelebilir demiştim. Ta geçen haftalarda önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Kanalda mevcut. Ve ne oldu? Bugün on bin yüz kırkları gördü, lakin on bin yüz on ikide kapattı. Eğer ki endeksimiz on bin yüz yirmi, e, on bin yüz otuz, on bin işte yüz on sekiz, yani birazcık daha böyle bu şu anki, e, şu an desteğe geldi tabi, bu direnç destek oldu. Bunun üzerine birazcık daha kapanışlar yapması halinde, yani on bin yüz yirmi, on bin yüz otuz olursa çok iyi olur. Bu seviyelerde kapanış yapması halinde on bin iki yüz altmışlı rakamları da görebileceğini ben belirtmekteyim. Tabii ki de yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Gene piyasa faktörlerine bağlıdır. Piyasada iyi haber, olumlu haber oldukça borsa endeksimiz yükselebilir. Zaten şu anki önünde fiyat kademesi bir tek on bin iki yüz altmışlı seviyeler kaldı. Evet, BIST yüz analizini yaptık ve şimdi dört tane belirlediğim, e, yükselme potansiyeli yüksek olabilen hisse senetlerinden bahsedeceğim. İsterseniz geçelim. Evet, birinci hisse senedimiz A V D S, A V D yazılım. Bu hisse senedi yükselme potansiyeli olabilecek hisse senedi olarak belirlediğim için bunu da listeye eklemek istedim. Elbette ki bu hisselerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu başta belirtmek istiyorum. Sadece benim kendi kişisel yorumlarıma dayanmaktadır. E, bunlara bağlı kalarak yatırım vesaire yapmayın kesinlikle. Onun bilgisini vereyim. Veyahut yatırım yapacaksanız da tamamen sizin sorumluluğunuza aittir. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi A V D yazılımın grafiğine baktığımızda A V D yazılım şu anda alım seviyesinde mi, destek, direnç nerede güncel olarak ve uzun vadeli beklentim ne? Şimdi ondan bahsedeceğim. Yani uzun vade dediğimde öyle çok aman aman uzun bir vade değil. Şimdi buraya geldiğimizde şu an kırk on dörtte bir kapanış yapmış. Yani desteğe de yakın değil, dirence birazcık yakın. Destekten uzak. Şimdi burada şöyle bir durum var. Yani kuvvetle muhtemel dirence gelebilir kırk bir elli altı seviyelerine. Lakin A V D yazılım için söyleyeceğim şudur. Şuraya geldiğimde bir destek düzenlemesi yapmak istiyorum. Evet.
A V D yazılım otuz yedili rakamlara geldiğinde, otuz yedi on beş, otuz yedi yirmili rakamlara geldiğinde alım yapılabilir. Uzun vadeli olarak alım yapılabilir. Bu benim tamamen şahsi fikrimdir. Zamanında bu zaten yirmi dokuzlu seviyelere düşmüştü. Tabi burada, e, çoğu kişi de sattı malı. Çünkü destek, direnç bir şey kalmadı önünde. Şöyle bir durum oldu. Çünkü asıl ana destek buraydı. otuz beşli rakamlardı. Ve bir anda kırılım gelince aslında insanı birazcık da panikletti burası. Onun haricinde buraya baktığımızda otuz yedi rakamlardan alım yapılabilir. Tamamen benim kendi görüşümdür. Tavsiye vesaire değildir. Akabinde uzun vadeli hedefim neresi diye soracak olursanız bakın burada bir düşüş gerçekleşmiş. Tam şu tepeden bir düşüş var. Ve buralar altmış beş liralık rakamlar. altmış beşli seviyelerden işte yirmi dokuz liralara düşüyor ve şu anda kırk lira seviyesinde. Eğer otuz yediye gelirse de şöyle bir kar marjı olarak hesap yaptığımızda hemen şuradan alıyorum şeyi, cetveli ve buraya çektiğimde yüzde kaçlık bir karımız var? Yüzde yetmiş dörtlük bir kar marj oranı var. Oldukça gayet iyi. Neredeyse paranızı ikiye katlamak gibi bir şey. Lakin yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Yani A V D yazılımın temeline baktığımda, işte bilançolarına vesaire baktığımda, genel olarak temel analiz yaptığımda ve teknik analizle bunu harmanladığımda yükselebilme potansiyeli olduğunu düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Ve A V D yazılım içinde şu anda teknik ya-, e, analizi yapmış bulunmaktayız. İsterseniz ikinci hisseye geçelim. Evet, ikinci hisse de Mega Metal. Mega Metal'in de ben tekniğini, temelini oldukça beğeniyorum. Şimdi şöyle grafiğini açtık. Ben bunu geçen haftalarda yanılmıyorsam incelemiştim. Oradan kalan bir destek direnç mevcut. Şimdi buraya geldiğimizde Mega Metal hissesine baktığımızda çok da geçmiş olan bir hisse değil. Yani baktığımızda on beş Aralık'ta gözüküyor ilk mum. Yani geçen senelerde halka arz olmuş bir şirket. Ve şu an baktığımızda dibin dibine gelmiş bir şirket. Evet, şimdi hatırladım. Dibin dibine gelmiş şirketler diye bir video vardı. Orada bu hisseyi de ben paylaşmıştım. Yine o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi buraya geldiğimizde bakın Mega Metal grafiği tam destekte. Tam destekte gidip geliyor. Şöyle bir iniş var. Burada bir tutunmaya çalışmış. Alt desteğe düşmüş. Sonra buradaki destekte birazcık yatay yapmış. Çıkmış, etmiş vesaire vesaire. Yani destekte gidiyor bu şirket. Tamam mı? Şu anda bu şirket Mega Metal dibin dibine gelmiş benim gözümde. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Daha da aşağıya kırılabilir. Olağan dışı şeyler de olabilir. Hani bu destek dirençlere o kadar da güvenmemek lazım. Lakin benim gördüğüm şey bu. Şu an Mega Metal dibin dibine gelmiş. Benim kendi gözlemlediğim bu. Bunun haricinde şu an yirmi dokuz doksanda bana kalırsa burada tam alım seviyeleri. Benim tamamen şahsi yorumumdur. Onun haricinde uzun vadeli beklentim ne diye soracak olursanız şöyle geldiğimizde hemen buraya bir, e, direnç çizdiğimizde bakın Burası neydi? Alım seviyesi dedik biz kendimizce. Şöyle geldik. Buraya çizdik. Ne kadar? yüzde yüz on dokuzluk bir kar marjı mevcut. Bakın yüzde yüz on dokuzluk diyorum. Oldukça güzel bir kar marjı. Ve buralar dibin dibine gelmiş bir durumda. Zaten ben şunu da paylaşmıştım. Kısa vadeli benim beklentim burada otuz altı T L. otuz altı T L'ye ben kısa vadede gelmesini bu hissenin bekliyorum. İster kısa vadeli değerlendirebilirsiniz. İster orta vadeli kırk üçlü rakamları bekleyebilirsiniz. otuz dokuz altmış sekiz, kırk üç doksan dörtlü rakamları bekleyebilirsiniz orta vade olarak. İsterseniz de uzun vade altmış beşli rakamları bekleyebilirsiniz. Elbette ki yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Bu hissenin de temeline baktığımda hoşuma gitti. Tekniğine baktığımda yine hoşuma gitti. Ve bu hisseyi de bu video konseptine ekleme kararı aldım ve ekledim. Şimdi isterseniz üçüncü hissemize de geçelim. Evet, üçüncü hissemiz ise Pınarsu. Pınarsu da oldukça hoşuma giden hisse senetlerinden birisi. Volatilitesi az, yatırımcı sayısı diğerlerine nazaran daha az, durgun bir hisse senedi ve durgun olduğu için de aslında sevdiğim yanlardan birisi de bu. Yani fazla içerisinde yanılmıyorsam K Y yok çünkü TradingView değil de, e, Investing'e geldiğinizde, özür diliyorum, Investing'e geldiğinizde yorum sayısı bile günde üç, dört, beş anca geliyor. Yani günlük yorum sayısı bile çok az ve volatilitesi düşük bir hisse senedi. O yüzden benim hoşuma gidiyor işin açığı. O yüzden de bunu da bu listeye eklemek istedim. Temel olarak hoşuma gidiyor. Teknik olarak da şimdi analizini yapacağız. Şöyle geldiğimizde bu hissenin alım yeri neresi? Alım yerini geçmiş aslında. Alım yeri tam olarak altı yirmi beş, altı yirmili rakamlar. altı yirmi birde zaten desteğimiz var. Yani altı yirmi beşlerden alım yapılabilecek bir hisse senedi. Benim gözümde tabii ki de yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Kısa vadeli şu anda satış noktasına gelmiş. Fark ettiyseniz altı altmış dokuzda, altı altmış dörtte de bir adet, e, neyimiz var? Direncimiz varmış. Destek haline gelmiş o da. Ve şu an önündeki hedef altı doksan iki. Şu an güncel direnç olarak hatta altı seksen altı diyebilirim. Kuvvetle muhtemel ben burayı da test edeceğini düşünüyorum kısa vadede. Akabinde uzun vadeli beklentim nedir diye soracak olursanız hisse senedi şu anda baktığımızda en tepe noktası, yani uzun vade görebilecek en tepe noktası dokuz lira elli altı kuruş seviyeleri. Şöyle güçlü bir direnç çizmeye çık-, çalışırsam sekiz elli üç seviyeleri var burada da. Şimdi hemen bunu cetvelle bir analizini yapalım. Buraya geldiğimizde hemen cetveli aldık. Kuvvetle muhtemel benim uzun vade beklediğim yerde, yani uzun vade olabilir, orta vade de olabilir, yüzde yirmi yedilik bir kar marjı mevcut. Buraya geldiğimizde uzun vadeli eğer bu noktaları görürse de yüzde kırk dörtlük bir kar marjı mevcut. Yani bunu şu demek oluyor. Düştüğü seviye buralar. Yani dokuz yetmişten buralara gerilemiş bu hisse senedi. Kar marjı birazcık gözünüze az gelebilir. Lakin volatilitesi fazla olmayan bir hisse senedi. Yani şöyle diyeyim sizlere.
Bakın düştükten sonra bayağı bir yatay sürece bağladı kendisini. Yani nereden bakarsanız on beş Ekim'den bu yana yatay gidiyor bu hisse senedi. Arada ufak tefek düşüşler oluyor. Lakin uzun vadeli bu hisse için beklentim bu. Temeli hoşuma gidiyor. Tekniği keza hoşuma gitti. Onun haricinde kısa vadeli kar potansiyeli eğer altı yirmi birden alsa idik. Şöyle baktığımızda hatta altı yirmi yedilere tekabül ediyor. Evet. Şu anda yüzde altı doksan kardaydık. Şuraya geldiğimizde yüzde dokuz altmışlık bir kar potansiyeline sahip olacaktık eğer ki altı seksen sekizlere gelirse. Yani şu anlık bu hisse senedi için söyleyeceğim budur. Ee, yine uzun vadeli değerlendirilebilecek hisse senetlerinden birisi. Fazla K Y yok gördüğüm kadarıyla ve volatilitesi düşük bir hisse senedi. Bunu da belirtmiş olayım. Elbette ki bu da yine yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Genel olarak bu videoda geçen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi isterseniz sonuncu hisse senedine geçiş yapalım. Evet, sonuncu hisse senedi ise Alves Kablo. Alves Kablo'nun temeli, tekniği oldukça güzel. Lakin bir süredir bayağı bir düşüş gösterdi. Özellikle bu seviyelerde otuz liralık seviyelere kadar gerileme yaptı. Onun haricinde şu anki güncel fiyatı otuz sekiz lira altmış kuruş. Bugün de bir pozitif kapanış yansıtmış. yüzde üç altmış beşlik oldukça güzel bir kapanış yapmış bugün de. Ee, onun haricinde, yani kapanış dediğim bu arada günlük getirisinden bahsediyorum. Güzel getirmiş bugün. Onun haricinde bu hisse baktığımızda nerelerden düşmüş? Şöyle baktığımızda yetmiş bir liralık rakamlardan düşmüş. Şu fitili vesaire saymıyorum. Buraları sayarsam yetmiş beşlik rakamlara tekabül eder. yetmiş iki diyelim biz buraya. Tam olarak mumun tepesini alalım. yetmiş iki liralardan otuz liralara gerilemiş bir hisse senedi ve içerisinde bayağı bir zarar eden yatırımcı da mevcut. Ee, Investing'e girdiğinizde zaten oradaki yorumlardan da okursanız görebilirsiniz. Şimdi bu hissenin en dibi zaten otuz liralar. Lakin şu an oraları geçti ve şu an dip diyeceğim rakamlar nerelere tekabül ediyor? otuz beş liralarda bir dip mevcut, destek mevcut. Eğer ki bu hisse senedi otuz beş T L on kuruşa, otuz beş T L sıfır beş kuruşa, otuz beş yirmiye vesaire gelirse bu hisse senedi yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte alım yapılabilir. Yani destek olarak burası gözüküyor ve en basit kısa vadeli tepkisine baktığımızda geçmişteki şöyle iki kez tepki vermiş ve baktığımızda yüzde on altılık bir kar marjı koymuş. Kısa vadede oldukça güzel bir kar marjı. Bunun dışında şöyle baktığımızda uzun vadeli ne dersiniz diye soracak olursanız, eğer ki bu hisse senedi otuz beş lira tekrardan geri geldi diyelim. Şuraya geri geldiğini varsayıyorum. Ve bu düştüğü yer, yani şu anki en tepe noktasına geri gelirse Ki ben geleceğini öngörmekteyim. Temel tekniğe baktığımda ben bunu çıkarıyorum buradan. Ve yüzde yüz beşlik bir kar marjı mevcut. Neredeyse demeyeyim, e, paranızı iki kat, ikiye katlamakla aynı şey. Yani yüzde yüz olduğunda zaten paranızı ikiye katlıyorsunuz. yüzde yüz beşte zaten iki kattan fazlasını yapıyor. Ama biz yuvarlama hesabıyla yüzde yüz diyelim. Yani neredeyse iki katlık bir kar marj potansiyeli mevcut. Şu anda eğer ki otuz beşli seviyelere geri düşerse. Ha yok ben e, ufak tefek zarardan korkmam alırım diyorsanız da bu rakamlardan da yine alınabileceğini ben öngörmekteyim. Kısa vadeliciler için ben böyle bir bilgide bulundum. Yani buralara gelirse de yine alım yapmak mantıklı olabilir kısa vade için. Uzun vade için yine burası mantıklı. Lakin ben ufak tefek zarardan korkmam, yüzde beş, on, on beş düşebilir, sıkıntı yok. Beklerim diyorsanız da yine bu seviyelerden de alım yapılabilir. Uzun vade olmak şartıyla. Elbette ki bu videoda anlattığım hisse senetleri olsun, analizler olsun, yorumlar olsun hiçbir yatırım tavsiyesi vesaire değildir. Sadece benim şahsi fikirlerimdir. Bu videomuzda dört adet hisse senedi paylaştık ve bunları ben kendi çapımda hoşuma giden hisse senetleri ve potansiyelli olarak belirlediğim hisse senetlerinden dört tanesi. Ayrıca endeks analizini de yapmış bulunmaktayız. Bu videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.